Önce hastana zararlı olma. Primum non nocere. Hipokrat'ın bu sözü beni çok etkilemiştir. Bugün buna özgün olaraktan yeni doğan bebekte yapılan hatalar üzerinde durmaya çalışacağım. Bunlardan en önemlisi kolostrum dediğimiz ilk sütün atılması. Bazı aileler her nedense bu süt yaramaz diye, ben de küçüklüğümde bunlara şahit olmuştum. Bu sütleri sağıp atarlar. Oysa kolostrum o kadar faydalıdır ki bağışıklık sistemini güçlendiren, büyümesini sağlayan, yani şunu söylemeye çalışayım, hayatın ilk günlerinde bebeğin hayata tutunmasını sağlayan en önemli annenin sütüdür. Bu, onun için bunu mutlak surette bu yanlışlıktan vazgeçilmesi gerekiyor. İkinci bir yapılan hata da bebeğin hiç ağlamasına müsaade etmemek. Sanki ağlamayan bebek iyi bebek gibi. Oysa ki bebek ağlamakla hareketli yaşamını sağlar, ciğerleri açılır. Ama aşırı derecelerde ağlamalar varsa tabii ki onun altında yatan bir sebep olabilir. Onun için lütfen bebeklerin ağlamasına müsaade edelim. Yine yapılan en büyük hatalardan biri de bebeğin altına devamlı krem sürmek. Her altında krem sürmek. Bizler solunumu yüzde yetmiş olaraktan ağız burun yoluyla yapıyoruz ama yüzde otuz cilt olarak yapıyoruz. En basit kremi dahi sürdüğünüz yerde cildin oksijeni almasını kesiyorsunuz. Ama asıl bebek pişiklerinin, iltihaplarının, enfeksiyonlarının gelişmesine bu şekilde yol açılıyor. Dolayısıyla bunları kullanmaktan vazgeçelim. Bebeği önden arkaya doğru temiz suyla yıkayıp pamuklu bir havluya kurulayıp açık birazcık açık bırakmak her türlü rahatsızlığı önleyecektir. Diğer yapılan yanlışlardan biri de mamaları yanlış kullanmaktır. Bazen bebeğim doymuyor diye, bazen bir panik halinde, bazen başka sebeplerle maalesef dünyada en çok mama kullanan bir ülke olduk. Oysa ki bu doktor kontrolünde olmalı, doktor da vicdanla danışarak çok iyi karar vermelidir. Artık bizlerin böyle en çok mamayı kullanan bir ülke olmaktan çıkmalıyız. Ama her ne hikmettir ki yıllardır mücadele vermeme rağmen bu aynen böyle devam ediyor. Bir diğer önemli yanlışlıktan bahsedeceğim. Bebeğinizi aldatmak ister misiniz? Evet, emzik veriyorsanız bebeğinizi aldatmışsınız demektir. Çünkü emzik anne memesinin yerine geçsin diyerekten bebek onu anne memesi sansın diye veriliyor. Bu aldatma bu bebeği hayatı boyunca etkileyebilir. Diğer bir olay, bunlar nihayet kimyasal maddelerdir. Onun arka kısmı ne bileyim, Bir diğer olay da diyelim burun akıntısıyla grip nezleden bebeğiniz kurtulur. Ama ağzında emzik varsa bu devamlı emzik dolayısıyla ağzına gelir, devamlı devir daim yapar. Ayrıca emzik enerjinin boşa gitmesini sağlar. Bir takım enfeksiyonlara yol açabilir. Bebeğe tokluk hissi verebilir. Dolayısıyla böyle suni şeylerden, doğal olmayan yöntemlerden de vazgeçmeliyiz. Bu ve buna benzer yapmış olduğumuz zararlı hatalardan ne kadar kısa sürede vazgeçek ve bilgilenirsek o kadar iyi olacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Soru ve önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz.